Evet, merhaba arkadaşlar. Video Kronik kanalımıza e, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bu videomuzda e, Merkezi Kayıt Kurumu'ndan e, geçen de gördüğümüz bir e, haber üzerine bu videoyu çekmek istedik tekrardan. E, burada gördüğümüz üzere e, Türkiye'deki pay piyasalarında, yani hisse senetlerindeki yatırımcı sayısının e, iki milyon kişiyi aştığı e, haberi var. iki bin yirmi başından itibaren toplam yedi yüz seksen altı bin yüz yirmi sekiz kişi e, yeni hesap oluşturmuş. Şimdi burada tabii bu kadar hesap e, tamamen yeni kişiler olmayabilir ama e, çok yoğun bir şekilde e, hisse senedi piyasasına yeni yatırımcının geldiğini görüyoruz iki bin yirmi yılında. Şimdi bu yatırımcıların e, bu piyasada e, nelere dikkat etmesi gerektiğini anlatan bir e, video hazırlamak istedik. E, birkaç videoda devamında gelebilir. Öncelikle e, bahsetmek istediğimiz işin e, teknik e, analiz kısmı. Yani teknik analiz, aslında teknik analiz dediğimiz şey nedir? E, bir strateji oluşturmaktır. Yani e, hisselerin grafiklerine bakarak e, geleceği tahmin etmek ya da gelecekte olabilecek fiyat hareketlerine göre ne yapmam gerektiğini e, kararını bu analize göre verebilirim. Bu yatırımcıların e, daha başarılı e, işlem yapmasına, trade etmesine e, sağlar. Çünkü e, belli bir kontrol vardır bu noktada. E, yani böyle borsada batmış haber, e, şeylerini duyar, duymuşsunuzdur önceden. Bu insanlar e, işte teknik analiz bilmeden tamamen duygusal olarak e, yaklaşırsa olaya, e, bu piyasa riskli bir piyasadır gerçekten. Ama e, ne yaptığınızı bilirseniz e, istediğiniz e, gibi güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdi ben anlatımlarımı tradingview nokta com sitesinden göstereceğim. Bu oldukça kullanılan bir site. Ee, özellikle grafikleri e, inceleme açısından. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde bu siteye giriyoruz. Ee, buradan grafik e, ekranına bastığımızda bu şekilde grafiğimiz açılıyor.
Şimdi ben örnek bir hisse açalım. Vestel mesela temiz bir grafiğimiz. Gördüğünüz gibi bunlar e, mum, mum grafiği denir buna. Şuradan bakın mum grafik. İsterseniz çizgi grafik, e, değişik e, grafikler var ama en çok kullanılan mum grafiktir. Neden? Çünkü mum grafik size aslında dört fiyatla ilgili dört farklı şeyi anlatır. Ee, örneğin burada bir tane mum grafiğimizi inceleyelim. Ee, örneğin bu grafik bize neyi anlatıyor? Bu grafiğin bakın bu üst kısmı, e, şu kısmı bunun açılış fiyatını, burası kapanış fiyatını gösterir. Bu da gün içi en yüksek ve gün içi en düşük gördüğü seviyedir. Yani size bir hissenin açılış, kapanış, e, en yüksek ve en düşük değerlerini mum grafik tek başına gösterir. Burada gördüğünüz gibi günlük grafikten ben inceliyorum. Şimdi bu grafiklerden ne anlamalıyız? Bu geleceği nasıl tahmin ederiz? E, neleri kullanabiliriz? En basitinden başlayacağım. E, bu arada teknik analizde arkadaşlar öyle e, bir sürü indikatörler, şunlar bunlar, çok fazla e, karmaşık işlere hiç girmenize gerek yok. Bunu çok basit bir şekilde e, yapabilirsiniz. Yani burada teknik analizi yapmaktan daha çok strateji oluşturmak önemlidir. O yüzden böyle e, gördüğünüz karmaşık grafikleri kesinlikle bu karmaşıksa daha iyi çalışır gibi bir mantık olmasın. E, önemli olan burada basit ve etkili olması. Şimdi en basit temel teknik analiz kuralından başlayalım. Burada, burada mesela belli bir süreçte fiyatın hareketini izliyorsunuz. Burada dikkatinizi çeken, mesela ilk baktığınızda insan gözüyle de dikkatini çeken bir oluşum var. Gördüğünüz gibi fiyat bu e, kaç burası? sekiz dokuz lira ve sekiz buçuk dokuz lira arasına geldiğinde e, tekrar yukarı tepki vermiş. Yani biz bu bölgeye e, ben şöyle dikdörtgen olarak çizeceğim asıl. Bakın. Böyle bir bölge çizdim. Ben e, bunu tek bir çizgi olarak çizmenize de gerek yok. Bu bir bölge de olabilir. Tek bir fiyat olmasına gerek yoktur. Özellikle uzun vadeli, orta vadeli, uzun vadeli düşünüyorsanız. Burada bu bölge benim için bir destek bölgesi. Bakın bu fiyata indiğinde hisse demek ki piyasa bu fiyatları ucuz olarak yorumluyor ve tekrar alıcı geliyor. Yani bir hissenin fiyatı neden yükselir? Yeni alıcılar gelirse fiyat yükselir. Satıcılar gelirse fiyat düşer. Çok e, basit bir ticaret mantığı.
Gördüğünüz gibi burada ben bu bölgeyi belirleyebiliyorum. Ben bu bölgeyi ne zaman belirleyebilirim? Tabii ki bu buradan ilk dönüş yaptığı zaman bunun e, destek noktası olduğunu bilemem. En az iki defa, yani en az iki defa fiyatın buradan tepki vermiş olması gerekir. Bakın buradan tekrar geldiği zaman e, benzer bölgeden yukarı tepki vermiş. Hatta daha önceki seviyesine inmemiş bile. Burada ne alıcıların iştahını gösteriyor bize. Şimdi bu noktadan sonra ben bunu artık çizebilirim ve bu noktaya tekrar yaklaştığı zaman artık bu e, benim radarıma girmeli, yani bu hisse buraya yaklaştığı zaman benim için e, al sinyali e, gelmek üzeredir. Çünkü bu noktada tekrar alıcı gelebilir. E, fiyat hareketleri çünkü birbirinin tekrarıdır. Genelde geçmişten geleceğe doğru belli paternler sürekli devam eder. Burada gördüğünüz gibi tekrar çok güzel bir şekilde aynı noktadan hatta e, tepki vermiş. Şimdi tabii ki burada e, bazı püf noktalar var. Hani bu kadar da basit değil. E, bu püf noktalardan biri düşen bir, gördüğünüz gibi burada bir düşen bir trend var. Şimdi ben bu trendi şöyle mesela böyle bir şekilde çizebilirim. Yani bunların milimetrik olmasına da gerek yok. Bakın bu şekilde çizdiğim zaman yani bu dipten belli bir tepki gelmesini beklemem gerekir. Ee, yani şu mumda, gördüğünüz bu mumda, kırmızı mumda kesinlikle alış yapmak risklidir. Burası destek olmasına rağmen burada henüz bir e, dönüşe yönelik bir işaret yok. Yani bu işareti almak zorundayız ki e, daha garanti işlem olsun. Bakın sonra bir gün sonra güzel yeşil bir mum geliyor ve bir gün sonra tekrar e, bu trendin üstüne çıkıp e, hafif satış yedikten sonra bakın yavaş yavaş artık yükseliş başlıyor. Yani bunun burada işleme girebileceğimiz güzel bir nokta derseniz burası şu noktadır. Bakın bu noktadan girilir. Kesinlikle bu noktadan işleme girmek e, uzun vadede size kaybettirir. Burada bakın dokuz, dokuz seksen, e, burada dokuz yirmi. Aslında yüzde yedi, yüzde sekiz daha pahalı alıyorsunuz ama e, uzun vadede bu strateji her zaman kazandırır bunu. E, ileride yaşayanlar zaten görür. Bu noktadan bakın girdiğim noktadan sonra çok güzel e, nasıl bir yükseliş trendini yakalamış oluyorum. Peki bir yükseliş trendi başladı. Hisse yükseliyor. Çok güzel. Para kazanmaya başladınız. Ne zaman satmanız gerekir? Şimdi bunun kararını da bu kişiden kişiye değişir kesinlikle. O yüzden başkasının analizlerine güvenmeyin ve kendiniz öğrenin, yapın diye bunları çekiyoruz.
Bu çünkü sizin e, hangi vadede ne kadar kar ve risk yaptığınıza bağlıdır. Ama sizin stratejiniz e, daha uzun bir trend yakalamaksa, bakın buradaki yaklaşık şu şekilde bir direkleri birleştirdiğim zaman e, bunun daha yüksek e, kazancı ve daha uzun sürede daha yüksek kazanca giden bir trend oluşturduğunu görüyorsunuz. E, şimdi burada yatay, aslında en basit yatay desteklerden bahsettik ve trendlerden bahsettik. Şimdi bu trendleri her zaman e, tepelere ve diplere göre çizmeniz gerekiyor. Bu çok basit bir şey. Bunun sürekli alıştırmasını yaparsanız zaten e, hiç çizmeden bile görebilirsiniz. Mesela bakın burada bir büyük bir tepe var. Sonra daha düşük bir tepe. Sonra biraz daha düşük bir tepe. Şimdi bunları bakın bunları şu şekilde birleştirdiğim zaman aslında e, şu noktada bakın düşen trendi buradaki trendi kırmış oluyor. Sonra trende geliyor. Yükselen trende geçmiş. Şimdi bu şu çizgilerimizi silelim. Bakın üçgen daralma şeklinde. Bu formasyonların değişik isimleri vardır. Bunlara hiç takılmanıza gerek yok. Ee, yani yok işte mesela yatayda e, hissenin yatayda dinlenme bölgesine konsolidasyon bölgesi deriz. Şimdi başka bir hisseyi açalım arkadaşlar. Tofaş'ı açtık. Ee, burada mesela benim çizimlerimi, önceden çizimlerimi görüyorsunuz. Gelin. Bakın yatayda dinlenme bölgesi dedik, konsolidasyon. Bakın bu hisse yaklaşık iki bin on altıdan iki bin on yediye bir sene boyunca bakın şuradaki destek ve şuradaki direnç bölgesinde sadece burada bir yükselip çok kısa sürede tekrar inmiş. Onun dışında burada da takılmış. Ee, şimdi bazı insanlar, e, az önce demiştim, bu stratejiler size bağlıdır. Yani bazı insanlar mesela bu e, konsolidasyon bölgesinde hisseye hiç girmek istemez. E, çünkü burada kazanç e, limitlidir. Yani burada bakın hissenin hareketi yüzde on potansiyeli var burada en fazla. Bu bölgeden çıkmasını bekleyebilir. Bazı insanlar da e, burada ben kısa bölgede yüzde onu hemen alıp satarım diye düşünebilir. Buradaki diplerden alttaki desteğe yaklaşınca alıp üstteki desteğe yaklaşınca satmak da bir stratejidir. Şimdi bakın bu hisse ama bu noktada bakın nasıl e, yatay bölgeden çıktıktan sonra E, gördüğünüz gibi belli bir yükselen trend devam ediyor. Ve bu trendde bakın şu kısa vadeli yükseliş trendi. E, bakın çıktıktan sonra kısa vadeli bir yükseliş trendi. Sonra düzeltmesini yapıyor. Sonra tekrar biraz yukarı. Bakın burası kısa bir konsolidasyon bölgesi. Yaklaşık e, birkaç ay sürmüş. iki üç ay, iki ay gibi bir süre. Sonra tekrar devam ediyor. Yani bunları e, grafiklerinizde böyle net bir şekilde çizerseniz bu şekilde stratejiyi çok rahat kurabilirsiniz. E, mesela şu bölgeyi inceleyelim. Bakın. Burada bakın fiyat otuz dört lira. Şimdi bu ne zaman? iki bin on yedi yılı. Bakın iki bin on yedi yılında otomotiv Tofaş, işte otomotiv sektörü rekor üzerine rekor kırıyor. Çok güzel satışlar. Hisse fiyatları işte tepeye gelmiş. Bakın. Ee, burada bakın ama otuz dört liradan sonra hisse satış yemiş. Tekrar otuz lira. Sonra tekrar yükseliyor. Bakın otuz dört liraya yaklaşırken burada tekrar satış yiyor. Bakın tekrar yükseliyor, tekrar satış yiyor. Hani burada şurada artık e, yatırımcının burada uyanması gerekir. Yani bu bölgede bu hisse sürekli satış yiyor, değil mi? Burayı geçemiyor. E, artık burada soru işaretlerinin oluşmuş olması gerekir. Özellikle şu, bakın bu, bu noktadan sonra. Bakın tekrar bir tane daha otuz üç liraya geliyor, tekrar satış yiyor. E, eğer siz bunu grafiğinizde çizerseniz bu sizi daha dikkatli olmaya yönlendireceği için bakın sonraki bu e, kocaman bir düşüş. Yani iki bin on sekiz yılından bir senede otuz dört liradan paranız yarıya gidiyor. Yani otuz dört bin liranız olsa on yedi bin liraya gidecek ve bir sene zaman kaybediyorsunuz arkadaşlar. Sadece şu şuradaki kutuyu çizmediğiniz için. O yüzden diyorum bu aslında hem basit ama uygulaması da o kadar basit değil. Bu tecrübeyle oluyor. Yani burada tecrübeli insanlar aslında e, hisselerini satıyor. E, yani burada nasıl bir strateji olur? E, mesela burada otuz üç liraya geldiğinde ben hissemi satarım ve derim ki ben otuz beş liranın üzerine çıkınca tekrar alırım. Yani buradaki iki lirayı düşün, sigorta ödediğimi düşünün. iki lirayı riske atmış olurum ama bu bakın beni yüzde e, paramın yarısını da erimesinden kurtarmış olur. Şimdi devam ediyoruz. Bakın direkt zamana göre inceleyelim hisseyi. Bu da e, iyi bir alıştırmadır. E, düştükten sonra ne dedik? Düşen trend. Bakın düşen trendi çizdim. Yani böyle bir düşüşte ben bu hisseye girmek istemem. Bu kadar düşüşü, düşüş trendinde olan bir hisseye ben neden gireyim, değil mi? Daha iyi hisse bulmak varken. Bakın hiç girmesem burada çok güzel hisse ucuzluyor.
Ne zaman bu hisse benim dikkatimi çekmeli? İşte bu trendi bakın. Bu trendi yukarı kırdığı zaman e, tekrar ben bu hisseye dikkat etmeye başlarım. Sonra bakın düşüşlerden sonra e, belli bir e, yatay bölge olur. Bu yatay konsolidasyon bölgesi olur. E, burada da yaklaşık bakın yedi sekiz ay yatay bölge oluşmuş. E, yine isteyen bu yatay bölgeye de hiç girmeyebilir. E, daha iyi hisseler bulurum diyebilir. E, burada bakın dip oluşumunu çok net dip oluşumunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde e, yine bir dikdörtgen çizebiliriz aslında. Bakın şu bölge hemen hemen bunu hissenin dip olduğu bölge. Neymiş burada fiyatımız? on beş T L. Yani piyasa bu hissenin on beş T L'den ucuz olmasına izin vermiyor. Bakın hatta daha sonra yine burası çalışmış. Mart, bakın Mart ayındaki pandemi düşüşü. Çok sert bir düşüş. Ama ne hikmetse bu düşüş tam on altı liradan geri dönüyor. İşte bunu e, bu teknik analiz arkadaşlar ve bu e, aslında sadece bir çizgi değil, bu yatırımcının psikolojisini aslında ifade ediyor. Yani piyasanın psikolojisini biz çiziyoruz burada. Net anlayabilmek için. E, bu yataydan sonra gördüğünüz gibi yükseliş trendi tekrar başlıyor. E, bu şekilde bakın trend çiziyorum yine. Çok basit. İstersem şuradan alırım hisseyi. Bakın burada yataydan çıktık. yirmi liralardan, yirmi birlerden aldım. Bakın yirmi dokuza kadar gitti. Yani gidip illa dipten hisse almama gerek yok. İlla en ucuzunu almama da gerek yok. Ee, gördüğünüz gibi şurada bitti. Ee, tepeden de satmıyorum. Gördüğünüz yirmi dokuz lirayı görmüş ama yirmi yedi liradan çıkıyorum. Yani ne oldu? yirmi bir liradan girdim, yirmi yedi liradan çıktım. Tek bir çizgiyle. Sonra bakın tekrar sert bir pandemi düşüşü ve burada gördüğünüz gibi şuradaki tepe buradaki tepeyle birleştirdiğim zaman bakın direnç. Ee, şu formasyonu e, dan göstermek istiyorum size. Bakın bu bir tane derin bir dip ve daha küçük bir dip var. Buna işte fincan kulp formasyonu diyoruz. Yani isimlere çok takılmayın. Burada e, aslında bu piyasanın psikolojisini okumaya çalışın. İlk başta sert bir düşüş oluyor. Piyasa panikliyor burada. Yani şu grafiği görürseniz hiç pandemiyi e, vesaireyi bilmeden de burada çok büyük bir panik olduğunu anlamanız gerekir. Yani bu tarihte demek ki bu hissede bir panik oluşmuş bir sebeple.
Bu panikten sonra ama bakın bu paniğin aslında yersiz olduğu anlaşılmış. Bakın bu kadar düşüşten sonra ve tekrar hızlı bir toparlanma. Eğer bu panik e, gerçek bir şey olsaydı bu fiyat, yani bu fiyat gerçek bir düşüşü ifade etseydi burada fiyatın kalması gerekirdi uzun süre. Ee, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar piyasanın psikolojisi bu fiyatlamanın aslında aşırı e, satım olduğunu, yani gereksiz satış olduğunu anlıyor ve tekrar yatırımcılar fiyatı yükseltiyorlar. Ve bakın bu destek noktasından tekrar satış geliyor. Yani bu genelde e, şey, e, burada kar realizasyonu olur. Burada dipten alanlar burada karını e, cebe indirmek ister. O yüzden tekrar bir satış gelir ama bakın ikinci satış dalgası ilk satış kadar panik halinde değil. Bu bir düzeltme olarak düşünebiliriz. Ve bu tip bir formasyon bize neyi söylüyor? Yani bu hisse aslında yukarı potansiyeli yüksek. Yani tekrar satış yediğinde artık sert bir satış yemedi, yemiyor ve tekrar yükseliyor. Artık biz bu noktada e, buraya dikkat kesilmemiz gerekiyor. Burada dikkat kesileceğimiz nokta bakın bu e, destek. Bunu baştan çizdiğimiz e, direnç. Yani şu konumda direnç daha sonra destek olacak. Bu formasyonun bakın genelde hedefi buradaki derinlik kadar, şuradaki bakın derinlik kadar bunun üstüne gittiği zaman yükselmesi beklenir. Ve bakın kabaca zaten kırk lira şu anda bu hissenin takıldığı noktaya gelmiş. Yani bu formasyonumuz şu anda tamamlanmış. Şuradan trend, bakın trendi de çizebiliriz ama trend gördüğünüz gibi bakın bu trendimiz. Trendimiz hala devam ediyor. Ee, ve bu grafikler arkadaşlar e, mutlaka trend çizgisini belli dönemlerle e, test ederler. Yani bu fiyat hareketleri bakın şöyle bakın hep belli aralıklarla trende gidiyor. Belki böyle gidecek, belki tekrar test edip bu şekilde. Şimdi bir yatırımcının pozisyona en iyi girdiği yer nere, nasıl tanımlarız? Yani riskin düşük, getiri potansiyelinin en yüksek olduğu nokta en iyi alış noktasıdır. O yüzden pozisyona girme yerleri de açısından düşünürsek bu trende yakın noktalarda, şu bakın bu trende yakın noktalarda pozisyona girmek her zaman avantajdır. Hem psikolojisi açısından yatırımcının hem de girdiği risk ve aldığı kazanç açısından.
E, şimdi devam edersek bakın Rest Tofaş hissesinde çok güzel bir şekilde bu şekilde inceledim. Size tavsiyem bu şekilde grafikleri açıp e, geçmişe yönelik inceledikten sonra zaten kendiniz çok kolay e, bu işin kolayca yapabileceğinizi anlayacaksınız. Tabii daha çok püf noktaları var. E, biraz çalışmak gerekiyor. Ama e, yani artık internette kaynak da var, imkanlar da var gördüğünüz gibi. Ücretsiz bir şekilde e, faydalanabiliyoruz. Mesela daha başka sert hareketleri olan bir hisseye bakalım. Şimdi bakın T M Pol hissesi burada. Bakın önceden burada çizimleriniz kayıtlı duruyor bu arada. Yani bu analizleri her gün yapmanıza gerek yok. Daha önce burada çizdiğimiz kanal, e, bakın şu kanal diplerinden sürekli tepki veriyor. Yukarı düşmüyor altına. Yani bu noktalarda işleme girmek e, gayet mantıklı. Ve daha sonra hareketine bakıyoruz. Ve üst ne demiştik arkadaşlar? Kanal e, her zaman desteği ve direnci test etmek ister fiyat. E, bakın burada uzun süre burada takıldıktan sonra bir anda burayı test ediyor. Şimdi burada burada çok sert bir zaten hareket olmuş. Bakın gap'li açılış ve üstünde e, buradaki de, direnci direkt kırmış yukarı. Ve şu anda direncin üstünde e, devam ediyor. E, burada sizin stratejiniz e, dirence gelince satıp sonra üstünü geçtiğini görürsen almak şeklinde de olabilir. Veya e, veya buradan yükselen bir trend çizip o trendin altına düşmediği sürece pozisyonda kalmak da bir stratejidir. Evet arkadaşlar, e, bu videomuzda çok temel basit mantığını anlattık. Trendleri ve yatay destek direnci ve piyasa, yani fiyat hareketinden piyasanın psikolojisini nasıl okuyacağımızı bir örnekle gösterdik. Daha çok e, örnekler incelerseniz e, videomuzun altında yorumlarınızı da bekliyoruz. Bundan sonraki videomuzda belki bir indikatörlerden bahsedebiliriz ve biraz da çok basit temel analiz, yani bir hissenin e, iyi bir hisse olup olmadığını, fiyatının ucuz mu pahalı mı olup olmadığını, e, mesela bir hissenin fiyatı beş yüz lira, bir tane hisse üç lira. Yani buradaki üç liralık hisse pahalı, beş yüz liralık hisse ucuz olabiliyor. E, bundan sonraki videolarımızda bunlarından bahsedeceğiz. Güle güle arkadaşlar, herkese bol kazançlar.